Herkese merhabalar. on birden T Y T kampımızda T Y T'deki en önemli konu, hiçbir zaman sekmeyen ve en az dört sorunun geldiği. Yani yazım kurallarından iki soru geliyor, noktalama işaretlerinden iki soru geliyor. Hatta iki bin yirmi iki T Y T'de de yine iki tane yazım kuralları, iki tane noktalama işaretleri geldi. Hatta bakalım burada görüyorsunuz net bir şekilde bizlere soruyorlar. Bakın yazım yanlışı, yazım yanlışı, noktalama işaretleri ve noktalama işaretleri, virgülün kullanımı alakalı soru geldi. Dolayısıyla çok önemli bir konu. Bu konu içinde beraber çok güzel bir şekilde, detaylı bir şekilde sınavda gelecek şekilde işleyeceğiz. Sizler de sonrasında mutlaka gramatik kitabınızdaki yazım kuralları ve noktalama işaretleri alakalı adımları tamamlayın arkadaşlar. Bakın burada hatta şöyle gösteriyorum. Yazım kurallarında on beş adımda sizlere tek tek temel düzey, öğretici, metinli, yeni nesil soru, zor ve ötesi soruları gösterdik. Aynı şekilde noktalama işaretlerinde de benzer bir şekilde bütün adımlarıyla noktalama işaretlerini, nokta, virgül, noktalı virgülü her birini tek bir adıma böldük. Ve burada da tek tek soruları tam da T Y T'de çıkacak şekliyle sizler için hazırladık. Şimdi güzel bir şekilde videomuzu izleyelim. Sonrasında da ödevlerimizi yaparak bu işi de netlerimizin arasına ekleyelim. Hadi bakalım. Öncelikle arkadaşlar yazım kurallarında ayrı yazım en fazla sorulduğu için son yıllarda bunu sizlerle paylaşmak istiyoruz. Öncelikle ses olayı yoksa, ses düşmesi veya türemesi yoksa, az önce ses bilgisini işlediğimiz için sıcağı sıcağına gösterelim. Ayrı yazıyoruz. Hak etmek ayrı yazılıyor. Mutlu olmak ayrı yazılıyor. Ya da fark etmek ayrı yazılıyor arkadaşlar. Fark etti dediğimiz ayrı yazılıyor. Ama eğer ses olayı varsa, şöyle gösterelim. Ses olayı varsa affetmek, hükmetmek, burada ne oluyor arkadaşlar? Tabii ki de bitişik yazılıyor. Şuna dikkat edelim. Seyri, seyir mi edeceğiz dediğimizde buraya araya mi girirse ayrı yazabiliyoruz. Burada sıkıntı yok. O zaman ses olayı varsa bitişik, ses olayı yoksa ayrı yazılıyor. İkinci kelimede anlam değişmesi yoksa ayrı yazıyoruz. Deniz yılanı dediğimizde burada bir yılandan bahsediliyor. Bal arısı dediğimizde bir arıdan bahsediliyor. İpek böceği dediğimizde bir böcekten bahsediliyor. Deve kuşu dediğimizde bir kuştan bahsediliyor. Dolayısıyla bunların her biri ayrı yazılıyor. İkilemeler daima ayrı yazılıyor. Buraya dikkat edin, Ö S Y M sormuş. Yer adlarına gelen aşağı yukarı orta iç yakın uzak kelimeler ayrı yazılıyor. Orta Doğu, İç Asya, Uzak Doğu, Güney Kutbu, Kuzey Amerika dediğimizde bunlar hep ayrı yazılıyor. Gelelim ilk sözcükte eğer sıfat fiil ekleri olan an, ır, mezmaz ekleri varsa, sıfat fiil ekleri varsa ayrı yazılıyor. Uçan daire, çalar saat, görünmez kaza dediğimizde bunlar ayrı yazılıyor. Ama burada şöyle bir durum varsa onu da göstermek istiyorum. İkinci sözcükte an, ır, maz varsa o zaman bitişik yazılıyor. Mesela delen gök değil de gök delen dediğinde bitişik yazıyorsun. Sever konuk değil de konuk sever, barış sever, karınca incitmez, çok bilmiş, bunlar bitişik yazılıyor. Demek ki eğer bu an eki kelimeden önce gelirse ayrı yazıyoruz. Kelimeden sonra gelirse gök delen olursa o zaman, yani ikinci kelimede varsa o zaman bitişik yazıyoruz. İlk sözcük alt, ana, ön, orta, peşin sözcüklerinden biri ise bunları tabii ki nasıl yazıyoruz arkadaşlar? Ayrı yazıyoruz. Alt yazı, ana, vatan, ön yargı, orta kulak, peşin hüküm, bunlar ayrı yazılıyor.
İkinci sözcük somut yer bildiren altı üstse yine ayrı yazılıyor. Su altı, tepe üstü. Ama soyut olursa o zaman tabii ki ne yapacağız? Ee, şuur altı, soyut bir şey, o zaman bitişik yazacağız. Sözcüklerden biri dış iç sıra ise ayrı yazılır. Çağ dışı, dış borç, yurt içi, iç tüzük. Bakın yanı sıra soruldu Ö S Y M tarafından. Sıra dışı Ö S Y M tarafından soruldu. Bunları bilmemiz gerekiyor. Şimdi gelelim bitişik yazımlara. Ses olayı varsa bitişik yazılıyor dedik. Affetmek, hükmetmek veyahut da işte devretmek, bunları sormuş Ö S Y M, yine sorabilir. Bunu bileceğiz. Her iki sözcükte ya da ikinci sözcükte anlam değişmesi varsa bitişik yazıyoruz. Yalı çapkının çapkınlıkla alakası yok. Keçi boynuzunun boynuzla alakası yok. Kuş burnunun kuşun burnuyla alakası yok. Dolayısıyla bunlar artık bitişik yazılıyor. Kıpkırmızı, yemyeşil, mosmor gibi pekiştirmeler. Ateşkes, çekyat, tutkal gibi emir kipiyle kurulmuş, kalıplaşmış birleşik sözcükler. Kurallı bileşik fiiller, yani gidebilmek, gelivermek, süre gelmek, düşe yazmak, yani yeterlilik, tezlik, sürerlik bileşik fiilleri. Anlamca kaynaşmış bileşik fiiller, el vermek, vazgeçmek, başvurmak, varsaymak, öngörmek. Bunlar esasında ayrı yazılması gerekir diye düşünüyoruz ama bunlar bitişik yazılan e, anlamca kaynaşmış bileşik fiiller arkadaşlar. Bunu az önce söylemiştik zaten. Eğer sıfat fiil eklerini alan sözcük, ikinci sözcük ise o zaman bitişik yazıyoruz. Yani delen gök değil de gök delen diyorsak gökdelen bitişik yazılıyor. Konuk sever, barış sever, karınca incitmez, çok bilmiş. İkinci sözcükte dı kipeki varsa gün döndü. Ar dı kipeklerinden biri varsa yanar döner, oldu bitti. İkinci sözcük somut yer bildirmeyen alt üst üzeri ise, yani şuur altı, olağanüstü, akşam üzeri, bunlar somut yer bildirmiyor. Ara yönler kuzeydoğu, güneybatı, kuzeybatı, bunların her biri bitişik yazılıyor. Kalıplaşmışsa bitişik yazılıyor. Biraz, burada kural yok arkadaşlar. Bunlar bir bitişik yazılıyor. Birçok, birdenbire, birkaç, bir takım, herhangi, hiçbir, hiçbiri, bunlar bitişik yazılıyor. Mesela herhangi bir şey şeklinde bunu öğrenmemiz lazım. Şimdi gelelim büyük harflerin kullanıldığı yerlere. Kişi adlarının büyük harflerle yazıldığını biliyoruz. Halil İnalcık ya da işte Mustafa Kemal Atatürk, bunlar zaten kişi ismi ve büyük harflerle yazılıyor. Hayvan isimleri, takma adlar, unvanlar, saygı, rütbe, lakaplar. Vezir Ali Paşa dediğimizde mesela. Akrabalık adı lakap olursa Nene Hatun artık hani nenelik değil, o bir lakap olmuş. Özel adı karşılayan makamlar, vali, rektör. Saygı sözüyle makam unvan, sayın bakan, sayın rektör. Hitaplar, sevgili arkadaşlar ya da Türk, Türkiye Cumhuriyeti, Azerbaycan, bunların her biri nasıl yazılıyor? Büyük yazılıyor. Dil, din, mezhep adları, Türkçe, İngilizce, bakın burada Türkçe'ye dikkat edin. Yapım eki aldığı için ayrılmamış eki. İngilizce ya da İslamiyet, Müslümanlık, Hristiyanlık, Musevilik, bunlar büyük yazılıyor. Kıta, bölge, il, ilçe, semt adları, mahalle, meydan, sokak adları, bakın bu üniversite sınavında sorulmuş. Saray, kale, köprü, anıt adları, Topkapı Sarayı, Galata Köprüsü, Kültigin Anıtı, bunlar hep büyük yazıldığını sormuş.
Kurban Bayramı, Anneler Günü, Babalar Günü bitişik yazılıyor. Peki hocam bunları nasıl öğrenebiliriz? Bunlar arkadaşlar T D K'nin kılavuzunda zaten sizlerle birebir paylaşılıyor ve Ö S Y M de T D K'nin kılavuzundan soruyor. Yani sınavda bir hata olduğu zaman diyelim ki sınavdan çıktın sen yazım kuralları sorusuna itiraz ediyorsun. İtiraz ettiğin zaman adamlar T D K'den gösteriyor. Bak T D K'de var bu diyor. Dolayısıyla T D K'nin kılavuzunu dikkatli bir şekilde okuyup sonrasında bol soru çözen, çıkmış soruları çözen bir öğrenci burada kolay kolay kaçırmaz. Tarihi olay, çağ, dönemler, milli mücadele, yeni çağ, lale devri. Tarihe bağlı ay ve günler mesela yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi Cuma. Eğer sayılar varsa buradaki ay adları, gün adları büyük yazılıyor zaten. Gökbilim kavramları, dünya, güneş, ay, deniz, göl, vadi, dağ, boğaz isimleri, Çanakkale Boğazı, Orhun Vadisi, tabela, levha yazısı bunlar büyük yazılıyor. Şimdi dünya, güneş sözcükleri uzay kavramı değilse büyük harfle başlamaz. Dün dünya kadar iş yaptık dediğinde ya da bu oda iyi güneş alıyor dediğinde bunları küçük yazacaksın tabii ki. Coğrafya terimi değil. Yer, millet ve kişi adlarıyla kurulan bileşik kelimelerde sadece özel adlar büyük harfle başlar. Roma Hipodromu, Arnavut Kaldırımı, Van Kedisi, Anadolu Estetiği dediğimizde bakın bu çıkmış üniversite sınavında. Buradaki ikinci kelimeler küçük harfle başlıyor. Ara sözler büyük harfle başlamaz. Eskiden seksenli yıllarda her çocuğun bir kumbarası var derken burada ara söz var ve büyük harfle başlamış. Zaten virgül var. İki noktadan sonra cümle ve özel ad olmayan örnekler büyük harfle başlamaz. Bu iskili çok evde görmüşsünüzdür. Duvarlarda çiviler, çivi yerleri, lekeler dediğimizde burada tabii ki ne oluyor? Küçük harfle devam edebiliyor iki noktadan sonra. İki noktadan sonra eğer özel isim varsa veya cümle değerinde bir ifade varsa o zaman büyük harfle başlıyoruz. Özel addan sonraki şehir, il, ilçe, belde, köy ve benzeri sözler büyük harfle başlamaz. Konya ili, Etimesgut ilçesi, Doğancılar semti. Bakın burada görüyor musunuz? İl, ilçe, semt, belde hep küçük. Özel ada dahil olmayan gazete adları büyük harfle başlamaz. Milliyet Gazetesi, Türk Dili Dergisi, Halı Dokuyan Kızlar tablosu. Ama resmi gazete dediğimizde resmi gazetenin adı resmi değil, resmi gazete. O zaman bu tabii ki büyük harfle başlayacak. Eser, kurum adı ve özel adlarda yer alan kelimelerin ilk harfleri büyük harfle yazıldığında ve ile ya veya yahut ki da d sözleriyle mı mi mu mi soru iki küçük harfle yazılır. Bak Leyla ile Mecnun çıktı üniversite sınavında. Bu i'yi büyük yazdılar. Diyorlar ki'nin K'si çıkabilir. Turfanda mı turfa mı? Bak bunlar da çıkabilir. Suç ve ceza az önce dersimizin başında söylemiştik. Belli bir tarih belirtmeyen ay ve gün adları küçük harfle başlar. Bu yıl Mayıs ayında. E, tabii ki on yedi Mayıs, yirmi beş Mayıs falan dememiş. Her cuma tören yapılıyor. Bunlar küçük. Yön adları özel isimden önce gelirse büyük, sonra gelirse küçük harfle başlar. Anadolu'nun doğusu derken Doğu Anadolu'dan sonra geldiği için küçük harfle başlamış. Ama Doğu Anadolu dediğimizde D büyük. Amerika'nın kuzeyi dersen K küçük, Kuzey Amerika dersen K büyük. Doğu Batı sözleri düşünce hayat tarzı anlamlarında ise büyük yazılıyor. Batı medeniyeti, Doğu mistisizmi derken tabii ki bunlar büyük yazılacak. Akrabalık bildiren kelimeler küçük harfle başlar. Fatma teyzem, ellerinden öpüyorum Fatma teyzemi. Gerçekten benim de teyzemin ismi Fatma. Fatma teyzemin nidalarının yokluğu da eskitmişti bu evleri diyor. Buradaki T tabii ki küçük yazılacak.
Geldik sayıların yazımına. Buradan da sorular geldi. Sayılar daima ayrı yazılır. Çek senet dışında arkadaşlar. Yaş otuz beş. Bakın bu sorulmuş bir sınav sorusu. İlk şiirlerini on sekiz yaşında yazmış dediğimizde sayılar ayrı yazılıyor. Üleştirme sayıları yazıyla belirtilir. Birer değil birer, ikişer değil ikişer şeklinde yazmamız lazım. Burada ıncı ince ekine dikkat edelim. Mesela birinci, bir inci böyle de yazabiliyorsun, böyle de yazabiliyorsun. Ama şuna dikkat edin bakın. Bir inci diyorsun, üç üncü diyorsun, dört üncü diyorsun, beş inci ya da sekiz inci, dokuz uncu, on uncu diyorsun. Fakat şunlar da ikinci diyorsun. Çünkü bunun sonu i ile bitiyor. Altıncı diyorsun, sonu i ile bitiyor. Yedinci diyorsun, sonu i ile bittiği için. Aynı şey on ikide de var, ellide de var. Dikkat edin arkadaşlar. Ve sayılara ek getirilirken ek olaylarına uyuluyor. iki bin yirmi üçte değil iki bin yirmi üç dememiz lazım. Bunu da az önce söylemiştik. birde diyoruz, ikide diyoruz. Pardon, bunlar zaten varmış. altıda, yedide, sekizde, dokuzda, onda diyoruz. Ama üç Ç ile bittiği için, dört T ile bittiği için, beş T ile bittiği için üç T, dört T şeklinde söylüyoruz. Kısaltmaların yazımına baktığımızda kuruluş, ülke, kitap, dergi ve yön adlarının kısaltmaları her kelimenin ilk harfinin büyük olarak yazılması yapılıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi, Kutadgu Bilig, Güneydoğu gördüğünüz gibi T B M M, K B, G D diye yazılıyor. Bazen kelimelerin özellikle son kelimenin birkaç harfinin kısaltmaya alındığı görülüyor. Yani TÖMER, Türkçe Öğretim Merkezi. Ölçü birimlerinde uluslararası kısaltmalar kullanılıyor. Gördüğünüz gibi santimetrede, kilometrede C M, K M yazıyoruz. Kelime özelse kısaltmaya büyük, değilse küçük harfle başlar. Bakın Almanca'nın A'sı büyük ama çevirenin Ç'si küçük. Kelime kısaltmalarına ek kelimenin tam okunuşuna göre getirilir. İngilizce de on yedinci yüzyılda diyoruz. Kuruluş ve benzeri kısaltmalara ek kısaltmanın veya son harfin okunuşuna göre getirilir. K Y K D diyoruz. T F F'nin, T B M M'nin, T H Y D yani Türk Hava Yolları'nda değil, T H Y D, TÜBİTAK'ın, T R T'de diyoruz. Bakın T D K, T T K, M H K bunları hep soruyor Ö S Y M, dikkat edin. T D K'nin, T T K'nin, M H K'nin demeniz lazım. D'ye bakalım. Cümleden çıkarılabiliyorsa ayrı yazılıyor çünkü bağlaç çıkarılamıyorsa ek olduğu için bitişik yazılıyor. Ev kimse yokmuş diyemiyoruz. Bitişik yazılıyor. Ev çok güzelmiş diyebiliyoruz. Yani ev de çok güzelmiş demek istiyor. Bundan başka bir şey daha varmış demek ki. O zaman bu ayrı yazılıyor. Sınıf kaç öğrenci var diyemiyorsun. Bitişik yazılıyor. Bizim sınıf çok başarılı diyebiliyorsun. O zaman tabii ki ayrı yazılıyor. Burada ama işte Ö S Y M bunu bitiştiriyor. Bizim sınıfta çok başarılı deyip bu F T yapıyor. Senin gözden kaçırabiliyor. Buna dikkat etmenizi istiyoruz. Az önce dersimizin başında göstermiştik.
Ki'nin olduğu yerde ler eki getirilebiliyorsa ek bitişik yazılıyor, getirilemiyorsa bağlaç ayrı yazılıyor. Kitaptaki kitaptakiler diyebiliyor muyuz? Diyebiliyoruz. O zaman bitişik yazılıyor. Çok çalışkiler diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. O zaman ayrı yazılıyor. Bazı örneklerde ki bağlacı kalıplaşma nedeniyle bitişik yazılıyor. Belkiler, çünküler falan diyemediğimiz halde bunlar hep bitişik yazılıyor. Belki, çünkü, halbuki, madem ki, meğer ki, oysa ki, sanki, illaki bunlar hep bitişik yazılıyor. Mi daima ayrı yazılıyor. Geldi mi, okuyor musun, güzel mi, güzel bir insan, şirin mi, şirin bir çocuk dediğimizde bunlar daima ayrı yazılıyor. Yazımı karıştırılan bazı kelimelere de bakalım. Aidat, alt üst, antrenman. Bakın antrenör. Burada turuncuyla gösterdiklerimiz sınavda gelmiş arkadaşlar. Antrenör, ardarda, asma köprü, boyun bağı, çeki düzen, denizaltı araç olarak tabii ki böyle yazılması gerekiyor. Filmin, işbirliği, kirpik, mozaik, nüfus, ovuşturmak. Bakın okur yazar bitişik yazılıyor gördüğünüz gibi. Orijinal, öğün, öğütmek, öğütlemek, övünmek, öyle ki, restorasyon, saklambaç, şemsiye, voleybol, yüzyıl. Bak bitişik yazılıyor. Buradaki kelimeleri bence ekran görüntüsü alın arkadaşlar. Bunlar sınavda çıkmış ve yine çıkabilecek kelimeler. Her şey yeniden çıkabilir ya da ön sezi yeniden çıkabilir. Geldik noktalama işaretlerine. Yazım kurallarında yapmanız gerekeni biliyorsunuz. Mutlaka şimdiye kadar çıkmış bütün sorulara bakıyorsunuz. Artı kendi kitaplarınızdan, bizim kitaplarımızdan güzel bir şekilde soru çözerek pekiştiriyorsunuz. Ama hepsinden önemlisi bir soruyu yanlış yaptığınızda önünüze T D K'nin kılavuzundaki ifadeler ya da bizim videomuzdaki P D F'ler bulunması lazım. Biz de zaten direkt T D K'den alarak sizlere aktarıyoruz. Şimdi noktalama işaretleri çok önemli bir konu. Çünkü sınavda eğer dikkatli olmazsanız hata yapabileceğiniz konulardan bir tanesi. Ama dikkatli olduğunuzda iki tane neti cebinize atacağınız lokum bir konu. Şimdi nokta cümlenin sonuna konduğunu biliyorsunuz. Cümlenin sonuna nokta konur. Kısaltmaların sonuna nokta konuyor. Sayılarda sıra bildirmek için kullanılabiliyor. İkinci Abdülhamit on dokuzuncu yüzyıl dediğimizde. Virgülle veya çizgiyle ayrılan sıra sayılarının en sonuncusundan sonra konabiliyor. Bir yazının maddelerini gösterirken kullanılabiliyor. Tarihlerde kullanabiliyoruz. Saatlerin yazımında kullanılıyor. yirmi bir kırk beşte derken böyle kullanılıyor. Yani sakın sakın dijital saatlerde şöyle yazar ya, dijital saatlerde böyle işte Casio'nun saatinde böyle yazar. Aa bu böyleyse ben de bunu böyle yirmi bir kırk beş yazayım demeyin. Normalde yirmi bir kırk beş diye yazmanız gerekiyor. Devam ediyoruz. Eser künyelerinde kullanıyoruz. İşte buralarda bak gitti gitti en sonunda nokta geliyor. dört ve daha çok rakamlı sayılar sondan başa üçlü gruplanırken tabii ki hani böyle matematikten biliyorsunuz zaten nokta koyuyoruz. Virgül önemli. Virgül Ö S Y M'nin en fazla sorduğu noktalama işareti. O yüzden dikkatli olmanızı istiyorum. Eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasına koyuyoruz. İlgi, algı, tutum. Sıralı cümleleri ayırmak için konuyor. Sıralı cümle neydi? Birden fazla yüklem olan cümle. Bakın bu birinci yüklem, bu ikinci yüklem. İki yüklemi birbirine ayırmak için araya virgül geldi. Yüklemden uzak düşmüş olan özneyi belirtmek için kullanılıyor. Kültür, ait olduğu toplumun insanları birbirine kenetler. Kenetler. Kim? Kültür kenetler. Ama kültür ta burada kalmış. Yani özne çok uzakta kaldığı için virgülle belli ettik.
Ara sözleri veya ara cümleleri ayırmak için konuyor. Yazarın ilk kitabı Aylak Adam adlı roman, varoluşu bir bakışı yansıtır. Yusuf Atılgan'ın eserinden bahsediyor bakın. Aylak Adam adlı roman ara söz ve bunu iki virgül arasına koydum. Anlama güç kazandırmak için tekrarlanan kelimeler arasına da koyuyoruz. Bu yağmur, bu yağmur bir gün dinince aynalar yüzümüzü tanımaz olur dediğimizde bakın burada yine virgül koydum. Tırnak içinde olmayan alıntı cümlelerinden sonra konuyor. Deniz seviyorsan dalgalara katlanacaksın dedi diyor. Burada tabii ki alıntı cümleyi virgülü almış. Konuşma çizgisinden sonraki alıntı cümlesinin bitimine konuyor. Yeni bulunan İlteriş Kanyası'nı okudular dedi. Edebi eserlerde konuşma bölümünden önceki ifadenin sonuna konur. Biraz sustu sonra bize pilavdan dönenin kaşığı kırılsın dedi. Bak burada yine virgül gelmiş. Red, kabul ve teşvik bildiren kelimelerden sonra mesela olur ben de gelirim. Tamam ben de gelirim. Evet ben de gelirim dediğimizde buraya virgül geliyor. Anlam karışıklığını önlemek için genç doktora birkaç soru sordu. Yoksa genç doktora yaşlı birisi mi soru sordu? Bu karışıklık olması için virgül koyuyoruz. Hitap için kullanılan sözlerden sonra arkadaşlar haftaya deneme sınavı var. Sayın Başkan, değerli arkadaşım dediğimizde buralara virgül koyuyoruz. Sayıların yazılışında kesirleri ayırmak için kullanıyoruz. yirmi altı tam onda dört derken. Metin içinde ard arda gelen zarf ile eki almış kelimelerden sonra bir karara varıp virgül, herkesin gözlerinin içine bakarak, bak burada bir varıp fiilimsi var bir de bakarak var, o yüzden virgül gelmiş. Eğer bu olmasaydı buraya virgül gelmeyecekti. Özne olarak kullanıldıklarında bu, şu, o zamirlerinden sonra konuyor. O eski defterleri çoktan kapatmış. Kitap, dergi ve benzeri künyelerinde yazar, eser, basım evi maddelerinden sonra Ahmet Hamdi Tanpınar, virgül, Huzur, virgül, Dergah Yayınları, virgül, İstanbul, virgül, iki bin on iki nokta. Şimdi burası önemli. Metinde ve veya yahut ya ya bağlaçlarından önce sonra virgül konmaz. Kütüphaneye bugün kendin git veya yarın birlikte gidelim. Buralara virgül gelmez. Mesela İngilizce'de geliyor, Türkçe'de yok böyle bir şey. Tekrarlı bağlaçlardan önce ve sonra virgül konmaz. Hem kentleri geziyorsun hem de fotoğraf çekiyorsun. Bak hem hem diyor. Aralara virgül gelmez. Pekiştirme ve bağlama görevindeki D D A bağlacından sonra virgül konmaz. D D A'dan sonraki virgül zaten gözümüzü tırmalar. Yani şuraya virgül gelmez. Metinde ince ince anlamıyla kullanılan mımi ekinden sonra virgül konmaz. Kişi azmetti mi her zorluğu aşar. Buraya da gelmiyor. Şart ekinden sonra virgül konmaz. İşte burası çok önemli. Bunu hep görüyorum ben. Her yerde bütün böyle işte motive edici sözler yazıyorum internette. Genel ağda. yüz tane sayfa çıkıyor. Yüzünde de işte çalışırsanız başarırsınız diyor. Hep S S'lardan sonra virgül koyuyorlar. Çıldırıyorum. Dişlerini fırçalamadan uyursan ağız sağlığın bozulabilir. Buraya virgül koyulmuyor arkadaşlar. Birden fazla olursa koyabilirsen bir tane olduğu zaman koyulmuyor. Metinde zarf ile eki almış kelimeden sonra virgül konmaz. Bir sorunu aşınca başka bir soruna odaklanır. Bak buraya virgül falan gelmiyor. Noktalı virgül, virgülün daha karizmatik hali. Bak virgülle ayrılmış takımları ayırmak için kullanılıyor. Bak burada Burak'la Yusuf'un arasına virgül koyuyorsun. Elif'le Ayşe'nin arasına virgül koyuyorsun. Ama erkeklerle kızların arasına noktalı virgül koyuyorsun. Mesela bak Birden fazla yüklem olan cümlelerde, sıralı cümlelerde virgül oluyordu. Ama virgül içeren sıralı cümleleri ayırmak için noktalı virgül kullanıyoruz. Yani hani matematik gibi. Parantez var. Parantez var. Onu daha da güçlü parantez neydi? Köşeli parantezdi. İşte bu da daha da güçlü virgül. Virgül bulunan cümlelerde özne ayırmak için kullanılır. Şimdi göreve yeni başlayan Ali, Ayşe, Hasan, Nihat gibi üniversite mezunu diyor. Şimdi eğer buraya virgül koysa Ali, Ayşe, Hasan, Nihat olacak. Halbuki Ali, Ayşe, Hasan, Nihat gibi üniversite mezunu demek istiyorsun. Yani bu virgülün gücü yetmez, daha karizmatik noktalı virgül geldi diyorsun. İki nokta örnek veya açıklamalardan önce kullanılıyor. Gördüğünüz gibi küçük harf başlayabiliyor iki noktadan sonra. Eğer özel isim veya cümle yoksa. Karşılıklı konuşmalarda kişiden sonra konabiliyor. Edebi eserlerde konuşma bölümünden önce kullanılabiliyor. Üç nokta tamamlanmamış cümlelerin sonuna, örneklerin sürdüğünü belirtmek için eksik bırakılan cevaplarda açıkça yazılmak istenmeyen bilgilerin yerine biz üç nokta koyabiliyoruz arkadaşlar. Eksik bırakılan cevap Ankara'dan demiş, eksik bırakmış. Soru anlamı taşıyan cümlelerin sonuna bir soru işareti koyuyoruz. Soru bildiren ancak soru eki veya sözü içermeyen cümlelerin sonuna da konuyor. Gişedeki görevli sordu. Adınız? Bak burada bir soru var yani. Bilinmeyen, kesin olmayan, şüpheyle karşılanan durumlarda da yine Yunus Emre'nin doğum tarihi ya da işte bilmediğimiz durumlarda tabii ki soru işareti koyuyoruz. Duyguları anlatan cümle ve ibarelerin sonuna ünlem işareti koyuyoruz. Ey Türk gençliği demiş Mustafa Kemal Atatürk. Tabii ki burada sonuna ünlem işareti gelecek. Alay, kinaye veya küçümseme anlamı için. Adam çok akıllı olduğunu söylüyor derken alay ediyor esasında. Kısa çizgi cümle içinde ara sözleri veya cümleleri ayırmak için kullanılır. Bakın burada virgül geliyordu. Kısa çizgi de gelebiliyor. Burada biz virgüllüsünü koyduk. Üç yıl önce şuraya kısa çizgi koyabiliyorsun. Üç yıl önce siz hatırlarsınız son kitabını yayınlamıştım. Eklerde fiil kök ve gövdelerinde kelimeleri hecelerine ayırmada kullanılır. Arasında ve ile den e anlamlarını vermek için kullanılıyor. Ankara Samsun yolu dokuz otuz on otuz. Satıra sığmayan kelimeler bölünürken satır sonuna konuyor. Sayı adlarının yinelenmesine araya kısa çizgi konmuyor. Uzun çizgiye baktığımızda satır başına alınan konuşmaları göstermek için kullanılır. Buna konuşma çizgisi de denir. Biraz heyecanı denince sordular. Kaç yıldır tutsaksın? kırk. Tiyatro oyunlarında konuşan adından sonra konabilir. Metinde konuşmalar tırnak içine verildiğinde uzun çizgi kullanılmaz. Eğik çizgi yine dizeler yan yana yazıldığında, adreslerde, tarihlerin yazımında eklerin farklı biçimlerini göstermek için kullanılıyor. Yay ayraç ek bilgileri açıklamak için ziya ışık anlamına geliyormuş. Tiyatro metinlerinde hareketleri belirtmek için adam sakin bir şekilde bu sorunu çözmeliyiz diyor mesela. Alıntıların kaynağını göstermede yazının maddelerinde kullanıyoruz. Köşeli ayraçta yay ayraçın daha karizmatiği. Hani virgülün daha karizmatiği neydi? Noktalı virgüldü. Köşeli ayraçta yay ayraçın daha karizmatiği. Şimdi bak burada zaten yay ayraç var. Yani parantez var. Bu köşelisi oluyor. Cevat Şakir Kabaağaçlı en güzel eserlerini Bodrum'da yazmıştır diyorsun.
Kaynak olarak verilen kitap veya makalelerin künyelerine ilişkin bazı ayrıntıları göstermek için yine köşeli ayraç kullanıyoruz. Tırnak işareti aktarma sözler cümleler tırnak içine alınıyor. Başarıya ancak planlı çalışmayla ulaşılır. Özel olarak vurgulamak istenen sözler tırnak içine alınır. Metinde eser, yazı adı ve bölüm başlıkları tırnak içine alınır. Bilimsel çalışmalarda künye verilirken makale adları tırnak içinde yazılır. Metinde eser adları ve başlıklar eğik yazıyla da gösterilebilir. Bursa'da zamanı eğik yazmış mesela. Kesme işareti önemli arkadaşlar. Artık dersimiz bitti. Buradaki kuralı iyi bilmeniz lazım. Özel adlara getirilen çekim eklerini ayırmak için kullanılır. Bak, Kurtuluş Savaşı'nı Türkiye'mizin, bu çıkmış sınavda, eski çağın, yükselme döneminin, saygı ve unvan sözlerine getirilen ekleri ayırmak için kullanılıyor. Zeynep Hanım'dan Türk Dil Kurumu Başkanı'na. Kısaltmalara getirilen ekleri ayırmak için kullanılıyor. T B M M'nin, T D K'nin, K Y K'de, T V D. Sayılara getirilen eklerde iki bin üçte altıncı madde. Seslerin ölçü ve söyleyiş gereği düştüğünü göstermek için senin için değil de senin için tarlada büyüyor Başak. Bir ek veya harften sonra gelen ekleri ayırmak için plan yaparken A'dan Z'ye her şeyi düşünmelisin. Şimdi yer bildiren özel isimlerle ilgili kısaltmalı söyleyişlerde kesme işareti kullanılıyor. Bak, Hisar'dan, Boğaz'dan. Kanun tüzük yönetmelikleri karşılayan ifadelerde kesme işareti kullanılıyor. Kanunun on dördüncü maddesi derken. Özel adlar için bir açıklama yapıldığında kesme işareti ayraçtan önce kullanılıyor. Sonunda üçüncü tekli kişi iyelik eki olan özel ada bu ek dışında başka bir iyelik getirildiğinde kesme işareti konmaz. Boğaz Köprüsü'nün tamam ama Boğaz Köprümüzün derken ayırmıyoruz. Kurum, kuruluş, kurul, birleşim, oturum, iş yeri adlarına kesme işareti kullanılmaz. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesine, Bakanlar Kurulu'na bakın bu çıkmış üniversite sınavına. Ek getirildiğinde Avrupa Birliği kesme işareti ile kullanılır. Avrupa Birliği ne diyorsun? Özel adlara getirilen yapım ekleri, çokluk eki ve bunlardan sonra gelen diğer ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Bak, Türklerin böyle yazılıyor arkadaşlar. Türklük böyle yazılıyor. Mesela bu çıkmış üniversite sınavında Türkçenin demiş. Şöyle de ayırmış. Bu yanlış. Böyle değil. Türk kelimesi Ç diye bir yapım eki almış. Sonrasında gelen çekim ekleri zaten ayrılmıyor. Evet arkadaşlar, konumuzu bitirdik. Ödüllü sorumuza yorumlarınızı bekliyoruz. Şimdiden T Y T'ye sıkı sıkı hazırlanmak üzere olan arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Gramatikten sorularımızı çözüyoruz. Çıkmış soruları mutlaka irdeliyoruz arkadaşlar. Yani sadece bu yılın değil, geçmiş yıllardaki konuları da mutlaka soruları da çözmemiz lazım. Çünkü Ö S Y M genellikle benzer soruları soruyor. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.